Ya Duhan versene bana temizlik arabamı.
Hayır, bu benim oyuncağım.
Hayır benim o, ver. Ben temizlik yapacağım.
Hayır benim.
Yolları temizleyeceğim.
Hayır ben temizleyeceğim.
Duhan, Kamil. Niye kavga ediyorsunuz siz yine?
Ya vermiyor temizlik arabamı. Temizlik yapıyordum ben.
Duhan, o Kamil'in arabasıydı, verir misin?
Ver, ver.
Hayır. Ben temizleyeceğim yolu.
Ver.
Ver bana, ver. Ver, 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 ver.
Aa. Hayır, hayır, kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Şşt, Kamil tamam, bırak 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 biraz oynasın. Bırak oynasın biraz.
İyi temizle hadi, göster bana nasıl temizle.
Yerler hep pislik olmuş Duhan. Oraları temizle temizlik arabasıyla. Geliyor temizlik arabası. Gel.
Bak bak böyle döndürüyor.
Hadi gel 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 gel. Şurada temiz. Şurada şurayı temizleyeceksin bak. Orada hep pislikler var.
Bak burayı burayı
Gel gel burayı temizle, bak bak.
burayı temizliyor, gördün mü?
Duhan.
Burayı da temizliyormuş.
Çalıştırsın arabanı. Evet, temizlik arabası geldi şimdi, temizleyecek burayı. Ama beraber oynayın, tamam mı?
Bana vermiyor, bana vermiyor ya.
Beraber temizleyin.
Ben gidiyorum ya. Bana vermiyor ya.
Ya hayır, gitme gitme, gel beraber temizleyin. Beraber temizleyin hadi.
Hadi ben.
Temizliyoruz şimdi.
Ben ben.
Heh, temizliyoruz. Aferin, bak böyle beraber oynayın.
Ya pili bitecek bunun. Ya.
<laughs>
Çok güzel değil mi?
Evet, temizlendi mi?
Hayır.
Evet.
Temizlenmedi.
Heh, temiz, temizliyorsun. Aferin, aferin size.
Ay, yani sıkıştı ya. Bunu şu, tamam.